İkinci bir husus değerli kardeşlerim, adak kurbanı. Bu hususu da biraz açıklamak istiyorum. Çünkü bugün Avrupa'dan yaz günleri ülkemize gelen çok insanlar var. Adak kurbanı kesiyorlar. Burada bilmemiz gereken bazı hususlar var. Adak kurbanı ile ilgili değerli kardeşlerim şunu bilmemiz gerekiyor. Normal bayramda kestiğimiz kurbanın özelliklerine sahip bir kurbanı adak olarak kesmek gerekir. Buna göre eti yenmeyecek kadar zayıf, yürüyemeyecek kadar topal, efendim hasta olan, kör olan, topal olan, kulakları kesik olan hayvanlar, kısaca ayıplı hayvanları adak kurbanı olarak kesmek caiz değildir. Adak kurbanı olarak kesilebilecek bir hayvanı kesmek gerekir. Normal, sağlam, Allah'a yakışacak, özürden uzak bir hayvanı kurban olarak kesmek gerekir. Hayvanı kurban ederken değerli kardeşlerim, kişinin adak niyeti yapması gerekir. Kendisi kesmiyorsa vekaleti kasaba vermek gerekir. Ya vekaletle veya bizzat kendi kesmek suretiyle adak kurbanı kesildiği zaman adak yerine gelmiş olur değerli kardeşlerim. Adak kurbanı keserken adak kurbanının derisi, kelle paçaları ücret olarak kasaba verilmez. Zengin olan bir kimse adak kurbanının hiçbir şeysinden faydalanamaz. Mal pazarında hayvan kesen kasaplarla konuştum. Bazıları zengin, bazıları fakir. Kişi ücretini aldıktan sonra eğer fakir ise ona kelleyi, paçayı, deriyi verebilirsiniz. Ama ücret olarak değil, fakir olduğu için vereceksiniz. Ancak orada hayvan kesen kasap zengin ise arabası var, evi var, efendim iki üç tane dükkanı var. Böyle bir adama kelle, paça, efendim deri verilmez. Verilirse o alan kişi fakirin hakkını yemiş olur. Ben onlara söyledim. Allah için almayın dedim. Bak siz zenginsiniz. Bu fakirin hakkıdır. Belki bu deriyi, bu kelle paçayı bir fakir alacak ve bugün keyif edecek, sevinecek, dua edecek. Sen zenginsin. Sen zaten kasap ücretini aldın. on beş lira, yirmi lira neyse kasap ücreti sana verildi. Onun için tenezzül etmemek lazım. Fakirin hakkını yiyen kul hakkı yemiş olur.
Değerli kardeşlerim, adak kurbanını kişinin kendisi, hanımı, çocukları, torunları, anne babası, dedesi yiyemez. Kısaca asıl ve nesil yiyemez. Çünkü adak kurbanı bir başka fakire verilmek üzere nezredilmiştir, adak edilmiştir. Ancak burada, burada değerli Müslümanlar, yerse, diyelim ki iki üç kilo aldı, ailesine yedi. Hayvan evin önünde kesildi, etini biz de tadalım dedi. Onun ücreti ne kadarsa, kendisine mal olan fiyattan, işte diyelim ki yüz lira tuttu. dört kilo yedi, yüz lira tuttu. O yüz lirayı fakire götürüp vermesi vaciptir. Vermezse kendisi fakirin hakkını yemiş olur. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, bunlar yiyemez. Peki fakir olmak şartıyla kardeş, kaynana kayınbaba, damat, gelin, efendim amca dayı hala gibi diğer akrabalar yiyebilir mi? Evet. Fakir olmak şartıyla bakın. Fakir iseler kaynana kayınbaba, damat, kardeşler, amca dayılar adak kurbanının etini yiyebilir. Burada değerli Müslümanlar şu hususu da ifade edelim. Adak kurbanı sadece fakirin hakkıdır. Hocam ben komşuya götürdüm, verdim. Bilmiyorum komşu fakir mi zengin mi? Olmaz. Fakir komşuya vereceksin. Zengin komşuya adak kurbanı verilmez. Bayram kurbanı verilir. Bayram kurbanı adak değildir. Şükür kurbanı verilir. Akika kurbanı verilir. Ama adak kurbanı verilmez. Adak kurbanı sadece fakirin hakkıdır. Fakire vermek gerekir değerli kardeşim. Kur'an kursuna verilebilir mi? Evet. Bu da önemli bir soru. Malatya'mızda kız Kur'an kurslarımız, erkek Kur'an kurslarımız, yatılı yurtlar, Diyanet'in açmış olduğu pek çok Kur'an kursu ve yurt var. Burada hüküm şöyledir. İlim okuyan, hafızlık yapan, herhangi bir ilim okuyan talebe on beş yaşına gelince hem Şafii mezhebine göre hem Hanefi mezhebine göre mülkiyeti babadan tefrik edilir. Yani babadan ayrılır. Dolayısıyla onun zimmeti teberru kabul eder.
Biraz ilmi kelime kullanıyorum. Çünkü aramızda hocalar da var. Ne demek? Yani o çocuğun zimmeti, o çocuk artık bağış kabul edebilir. Buna göre babası zengin de olsa, hatta fabrikatör de olsa, ilim talebesi on beş yaşından sonra kendi mülkiyetince fakir sayılır. Eğer kendi mülkiyetinde babası ona ev, araba gibi tapu yapmamışsa, üzerine tapu geçirmemişse, kendi babası zengin olsa bile fakir sayılır. Bu durumda Kur'an kursu talebeleri, yurtlarda kalan ilim talebeleri, ilim okuyan medrese talebeleri bu cihetle babadan tefrik edilir ve bunlar fakir sayılır. Dolayısıyla adak kurbanını, adak kurbanını götürüp bir Kur'an kursuya vermek değerli kardeşlerim caizdir. Vekaletini vermek suretiyle tümünü de verebilirsiniz. Onlar sizin adınıza kesip o çocuklara yedirebilirler. Ama burada bir ince nokta var. Kur'an kursu hocaları o etten yiyebilir mi? Çünkü o et kimindi? Fakirin hakkıydı değil mi? Çocuklar yiyebilir. Ama Kur'an kursu öğretmenleri ve müdürü zengin ise o etten yiyemez, yerlerse kul hakkına girmiş olurlar. Bizim bir hocamız vardı. Allah kendisine razı olsun. Öğleleyin Kur'an kursunda etli yemek çıktığı zaman yemezdi. Hocam niçin yemiyorsunuz dediği zaman, oğlum buraya adak kurbanları geliyor. Adak kurbanları bana caiz değil, ben zenginim derdi. Siz yiyin. Çocuklar yesin. Onların babası zengin olsa bile onların yeme hakkı var. Ama ben zenginim. Evim var, arabam var, arsam var. Ben bu kurban etinden yersem haram yemiş olurum. Benim duam kabul olmaz diyerek Kur'an kursunda öğleleyin, akşamleyin, sabahleyin nöbetçi olduğu zaman etli yemekleri yemez. Bu ince bir hassasiyet değil mi? Bütün Kur'an kursu hocalarımızın bu hassasiyete dikkat etmesi lazım. Ancak Kur'an kursu hocamız fakirse olabilir ya. Bu adam maaşıdır ama borcu vardır değil mi? Fakirlik bilinmeyen bir şey. Herkes kendini daha iyi bilir. O zaman yemesi caizdir fakir olduğu için. Biz yine de bu hususta değerli kardeşlerim adak kurbanını, adak kurbanını mutlaka diğer etlerden tefrik etmek gerekiyor. Bayram kurbanı için gelen eti yiyebilir. Bayram kurbanı çünkü zengin de yiyebilir, fakir de yiyebilir. Ama adak kurbanı özel bir durumdur değerli kardeşlerim. Adak kurbanını mutlaka fakir yemesi lazım. Fakirin hakkıdır. Zengin yerse değerli Müslümanlar o kul hakkına girmiş olur.